Herkese iyi günler arkadaşlar. Şöyle bir yabani otumuzu daha tanıtmak istiyorum size. Hazır mevsimiyken, hazır bulmuşken şöyle gelincik otumuz, gelincik derler. Tabi ismi yine söylediğim gibi her zaman gibi yöre yöre değişiyor bunun ismi. Şunun şöyle mükemmel bir böreği oluyor. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Mükemmel bir böreği oluyor. Ispanaktan daha lezzetli diyebilirim tabi, yani bu tartışılır da genelde. Bana kalırsa kendi şahsi düşüncem ıspanaktan daha lezzetli bir böreği oluyor. Aynı zamanda şöyle şurada da var. Şöyle şu bir, şu iki. Şöyle son olarak nerede görebiliriz başka? Bir de şurada yok. Bir de şurada böyle bir tane de şurada var. Şöyle gelincik otumuz. Bu bitkimizin bir özelliği daha, onu da paylaşmak istiyorum. Genelde damar tıkanıklığı. Bunun suyunu içtikten sonra vücuttaki kan dolaşımını hızlandırıcı bir etkisi var. İşte kalp rahatsızlığı olanlar genelde çok iyi geliyor. %100 kanıtlanabilir bir şey değil ama genelde duyduklarımız, hani bizim büyüklerimiz, babamın bana söylediği, anlattığı, biz de burada paylaşmak istiyoruz. Çok iyi geldiği, insanı rahatlattığı, ödem attığını söylerler. Şöyle gelincik otumuz. Şöyle otu biraz daha şöyle. Arkadaşlar bu da böyle epidemik bir bitki değil. Yani doğada her yerde bulunan, genelde pazarlarda şu an pazarlarda da satılıyor. Halk pazarlarında şu an satılmaya başlandı. Şu an derken yani bayağı da satılıyor. Bilen alıyor, tabii bilmeyen almıyor. O da ayrı bir şey. Şöyle gelincik otumuz. Şöyle biraz yakınlaşır mısın? Şöyle. Şöyle yaprakları. Şöyle. Uzun zamandır yememiştim. Tadına sizin vesilenizle bakıyorum. Hafif mayhoş. Hafif mayhoş bir tadı var. Ama çok güzel <laughs> tadı oluyor.